Merhabalar, finans dersimizin bu bölümünde bir firmanın finansal performansını analiz etmek için kullanılan finansal tabloların en önemlilerinden income statement yani gelir tablosunu anlatacağız. Metin Hocam, kimler firmanın finansal performansını analiz etmeye ihtiyaç duyar?
Firmanın kendisi olabilir hocam, bankalar olabilir, devlet, bu firmaya yatırım yapmak isteyenler olabilir.
Güzel. O zaman öncelikle bir firmanın gelir tablosu nasıl görünür ve bize ne anlatır, onunla başlayalım. Evet, örnek bir gelir tablomuz geldi karşımıza. Aslında gelir tablosu kabaca bir firmanın gelirlerinden aşama aşama giderleri çıkarak net karının ne kadar olduğunu gösteren bir tablodur. Neymiş Metin Hocam gelir tablomuz?
Kabaca gelirlerinden giderlerini çıkararak net karı bulduğumuz bir tablo.
O zaman bir inceleyelim bu aşamalar nelermiş. İlk olarak gelir tablosunda arkadaşlar firmanın gelirlerini gösteren net satış miktarını görürsünüz. Yani bir firmanın net satışları aslında onun net gelirleridir. Bu örneğimizde net satışları firmanın 5 milyon dolar olduğu için gelirlerinde 5 milyon dolar olarak düşünebiliriz. Sonrasında şöyle alt tarafa en önemli gider kalemlerini yazdım. Bunların ilki firmanın sattığı malların maliyetini ifade eden cost of goods sold, yani satılan mallar maliyeti. Metin Hocam, bir ürün alıyoruz, bunu satıyoruz ama sattığımız ürünün bize neyi var? Bir maliyeti var. İşte o ürünlerin maliyetini biz ne diye gösteriyormuşuz? Cost of goods sold. Peki bir firmanın tek gideri sattığı malların maliyeti midir?
Hayır, onun dışında da maliyetleri vardır.
Örneğin o ürünü satmak için katlanmak zorunda olduğu satış giderleri olabilir. Genel yönetim giderleri olabilir. Yani General Administrative Expenses diye ifade edilir bu. Firmanın yönetimini sürdürebilmesi için yapılan giderler. Örneğin firmada çalışanların maaşları olabilir ya da diğer giderler. Ve tabii başka giderler de olabilir. Bir sürü giderleri olabilir firmanın. Artık firmanın çeşitliliğine göre tamir bakım giderinden tutun da kira giderine, sigorta giderine kadar bir sürü expense'i olabilir. Şu sona özellikle bir expense daha yazdım. Bu bizim için önemli olacak arkadaşlar. Depreciation expense, yani yıpranma gideri. Yıpranma gideri neydi arkadaşlar? Firmanın sahip olduğu building gibi, equipment gibi, computer gibi uzun vadeli varlıklarının yani assetlerinin kullanıldıkça yıpranan kısımlarını biz depreciation expense olarak niteliyorduk. Yani yıpranma gideri olarak. Ama bu giderin bir özelliği var Metin Hocam. O da şu. Bu gider non-cash expense olarak Tanımlanır. Yani aslında yıpranma gideri oluştuğunda biz bunun için bir bedel ödemiyoruz ya da ödemeyeceğiz. Bu bizim tahmini olarak az önce bahsettiğim varlıkları kullandığımızda o varlıklar şu kadar yıpranmıştır diye yazmış olduğumuz bir gider. Ama bunun dışındaki giderler mutlaka ödemesi yapılan giderler. Demek ki depreciation expense'in özelliği neymiş?
Bir ödeme yapılmıyor olmasıymış hocam.
Ona da zaten non-cash expense deniyor. İşte gelirlerden şuradaki giderler çıkılarak firma aslında bir kazanç elde ediyor. Doğru mu?
Evet hocam.
Elde edilen bu kazancın ismi Metin Hocam, şurada EBIT diye kısaca yazdım. Sorularda da karşınıza böyle EBIT diye gelebilir. Bunun açılımı şu: Earning Before Interest and Tax. Yani vergi ve faiz öncesi kar. Bu şu anlama geliyor. Daha net kâra ulaşmadık. Gelirlerimizden bazı giderlerimizi çıktık. Henüz net kâra ulaşmadık. Daha neyi çıkacakmışız?
Interest'i ve tax'i.
Bunları ayrı tutmasının sebebi şu Metin Hocam. Faiz gideri buradaki firmanın klasik faaliyet giderleri gibi bir gider değildir. Bu bir finansman gideri olduğu için bunu ayrıca gösteririz genellikle gelir tablosunda. Dolayısıyla interest expense'i bu expense'lere dahil etmeden şu arada firmanın faiz ve vergi öncesi karını hesaplıyoruz. Sonra faiz giderini çıkarıyoruz ilk önce ve faiz giderini de çıktıktan sonra artık diyoruz ki devlete vergi verme zamanı geldi. Verginin hesaplanacağı kâra taxable income deniyor. Taxable income'ın diğer bir ismi neymiş Metin Hocam?
Vergiyi ödemeden önceki kar demek hocam.
Güzel. Vergi öncesi kar da diyebiliriz. Bu gelir üzerinden de bir vergi hesaplanıyor. O vergi aslında kurumlar vergisi, yani corporate tax olarak karşımıza çıkacak. Belli bir oranı var. Bu vergi öncesi kâra o oran uygulanarak vergi gideri bulunuyor. Aslında bu tax'e tax expense de denir diğer bir ifadeyle. Burada aslında tax'i biz expense olarak düşünüyoruz. Vergi giderinde düştükten sonra artık firmanın elinde kalan paraya ne diyormuşuz?
Net income yani net kar.
Evet, bu net income'ın arkadaşlar diğer bir ismi de net profit olarak karşımıza çıkabilir. Net profit ile net income firmanın elinde kalan net karı ifade ediyor. Evet, kısaca arkadaşlar gelir tablosu bu. Gelirlerimizden aşama aşama giderlerimizi çıkıyoruz ve elimizde kalan net tutarı net income diye gösteriyoruz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken husus şu: bu aşamaları buradaki sırayla göstermemiz lazım. Bu arada gelir tablosunun çok farklı olmasa da sıklıkla gösterilen başka bir formatı da var. Onu da şuraya getirelim. Evet, o da şöyle. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada giderlerimizi sıralarken satılan malların maliyeti olan cost of goods sold'la Diğer giderleri bir arada göstermiştik. Fakat bazen gelir tablosunda net gelirlerimizden yani net sales'tan satılan malların maliyetleri çıkarıldıktan sonra şöyle arada firmanın brüt karını gösteren gross profit diye bir satır kullanılır ve brüt kar bulunduktan sonra diğer giderler çıkarılmaya başlanır. Ki bakın burada dikkat ederseniz tüm giderler bir arada gösterilmişti, satılan malların maliyetleri dahil. Satılan malların maliyetlerinin dışında kalan giderler aslında firmanın faaliyet giderleri olduğundan şurada yazdığım selling expense, general and administrative expense gibi expense'ler operating expense başlığı altında toplanıp gross profit'ten çıkarılarak şurada yazdığım vergi ve faiz öncesi kar şeklinde gösterilebilir. Yalnız ben şuraya dikkat ederseniz vergi ve faiz öncesi kar olan EBIT'in yerine operating income dedim. Aslında bu operating income da bizim yandaki tabloda EBIT'i ifade ediyor. Bu kavramları da yazıyorum ki farklı farklı tabirlere alışın. Örneğin EBIT yerine operating income denilebilirmiş, değil mi hocam?
Evet.
Sonra yine devamında interest expense'i çıkarıyoruz. Earning before tax, bakın burada da taxable income demiştim. Earning before tax yani vergi öncesi karla taxable income da zaten aynı şeyi ifade ediyor. Sonra da vergiler çıkarılıp şurada olduğu gibi net kâra ulaşabiliyoruz. Şu gösterimdeki aslında en temel fark şuradaki giderleri tek seferde çıkarmayıp da araya şurada brüt karı bulmak için satılan malların maliyetini çıkarıyoruz net satışlarımızdan ve daha sonra brüt kardan yani gross profit'ten diğer giderlerimizi çıkıyoruz. Bir de az önce söylediğim gibi bazı kavramlar birbirleriyle aynı şeyi ifade ediyor. Bu gösterimde bilmenizde yarar var. Son olarak income statement yani gelir tablosuyla alakalı bilmemiz gereken birkaç tane daha kavram var. Onlar da hemen şöyle alt tarafa gelsin, onlardan da bahsedelim. Sonra bu bölümle ilgili sorumuzu çözelim. Evet, kavramlarımız geldi. İlk önce şununla başlayalım. Dikkat ederseniz şurada bir formül verilmiş. Net income eşittir dividend artı retained earnings. Dividend demek firmanın net income'ının ne kadarının hissedarlara dağıtıldığını ifade eden bir nevi kar payı gibi düşünebilirsiniz. Türkçe buna temettü de deniliyor. Demek ki neymiş Metin Hocam? Dağıtılan karlar. Dağıtılmayan kısma da ne deniyormuş Metin Hocam?
Retained earnings deniliyormuş hocam.
Evet, buna da kısaca dağıtılmayan karlar ifadesi kullanılabilir. Bundan sonra örneğin net karı biliyorsak, dağıtılan karı da biliyorsak ne kadarlık dağıtılmayan karı var bu firmanın, onu da rahatlıkla bulabiliriz.
Tabii şunu da söyleyelim. Dağıtılmayan karlar yani retained earnings firmanın sermayesine eklenir Metin Hocam.
Yani hocam firma net karının bir kısmını dağıtıp bir kısmını dağıtmayarak ve bu dağıtılmayan kısmını kendi bünyesinde tutup sermaye olarak kullanıp değerlendirebilir.
Aynen ve sermayeye eklenen bu tutara ne diyormuşuz? Retained earnings. Şimdi ikinci önemli bir kavram ve hemen şurada yanında formülü var. Earning per share. Türkçesi arkadaşlar hisse başı kazanç demek. Buradan anlayacağımız şey şu. Eğer bir firma hisse senedi basmışsa işte bu hisse senetlerini elinde bulunduranların bir hisse başına ne kadarlık kazanç elde ettiğini gösteren kavrama biz ne diyormuşuz Metin Hocam?
Earning per share diyormuşuz hocam.
Onu da şöyle bulmamız lazım. Şu preferred dividend dediğim kavramı görmeyelim. Birazdan anlatacağım onun ne olduğunu. Firmanın net karını hisse adedine böldüğümüz zaman bir hisse senedine düşen kazancı ya da karı buluruz. Fakat ben burada biraz daha detaylandırdım formülü. Preferred dividend diye bir kavram var. Preferred dividend da şu. Eğer firma imtiyazlı hissedarlara sahipse, ki bu imtiyazlı hissedarlar ileride detaylı bir şekilde ele alınacak. Fakat imtiyazlı hissedarlara herkesten önce kar payı ödenmesi gibi bir zorunluluk vardır arkadaşlar. Ve dolayısıyla firmalar elde ettiği kazançlardan önce imtiyazlı hissedarlara temettü dağıtırlar. Yani temettü dediğimiz dividend'ı hatırlayalım, kar payı gibi düşünün. İşte bu imtiyazlı hissedarlara dağıtılan kar payını çıkaracağız ve ondan sonra hisse adedine bölüp bir hisse başına düşen kazancı bulacağız. Bu imtiyazlı hissedarlar eğer yoksa zaten firmada formüldeki şu preferred dividend'ı da görmeyebilirsiniz. Yani çoğu zaman firmalarda imtiyazlı hissedarlar bulunmadığında sadece net income'ı number of shares'a bölerek bir hisse başına düşen kazancı da bulabiliriz. Ve geldik operating cash flow kavramına. Buradan anlayacağımız şey şu. Firmanın operasyonlarından yani normal olağan faaliyetlerinden elinde kalan cash miktarı.
Hocam normal faaliyetlerinin dışında da cash elde edebilir mi firma?
Elde edebilir Metin Hocam. Bakın şu gelir tablosuna dikkat ederseniz şuraya kadar olan bölüm hep normal faaliyetlerle alakalı. Yani sattığı ürünle ilgili elde ettiği kazanç, o ürünün maliyeti, o ürünü satarken katlanmak zorunda olduğu diğer giderler. Bunlara hep operasyonları denir firmanın ya da faaliyetleri, normal faaliyetleri denir. İşte buradan elde ettiği cash miktarını ifade ediyor bu. Peki sizin sorduğunuz gibi bunların dışındaki faaliyetlerden de bir cash elde edebilir mi firma? Evet, edebilir. Örneğin elinde bir arsa var. Bu arsayı sattı ve bir cash elde etti. İşte biz bunu operating cash flow'a dahil etmiyoruz. Çünkü normal faaliyetinin konusuna girmiyor elindeki bir arsayı satmak ya da bir binayı satmak. Normal faaliyet derken kastettiğimiz şey Sattığı ürünün maliyetleri, ondan elde ettiği gelirler ve yine ürünü satmak için katlandığı giderlerin sonucunda elinde kalan cash miktarını ifade ediyoruz. Onu da nasıl buluyormuşuz Metin Hocam? EBIT yani Earning Before Interest and Tax ki onun diğer ismi de neydi Metin Hocam?
Operating income'dı.
Faaliyet karına yani EBIT'e depreciation'ı ekleyip tax'i çıkararak buluyoruz. Burada depreciation'ı ekleyip tax'i çıkarmamızın sebebini de ilerleyen bölümlerde size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi hem bu gelir tablosu üzerinden hem de bu kavramlar üzerinden bir soru çözelim. Sorumuz geldi. Ben tabi sizin için hemen şöyle sağ tarafa bu derste öğrenmiş olduğumuz gelir tablosunun formatını ve diğer kavramların nasıl bulunduğunu hatırlatmak için buraya koydum. Sorumuza dönecek olursak, bakın şöyle soruda firmanın satılan malın maliyetini cost of goods sold olarak ifade ediyorduk, hatırlayalım. 4200 dolar vermiş. Faiz giderini 300 dolar, dividends 100 dolar demiş. Dividends neydi Metin Hocam?
Dağıtılan kar payı hocam.
Firmanın elde ettiği net karın hissedarlara dağıtılan kısmı. Depreciation yıpranma giderini ifade ediyordu bizim için. 225 dolar. Change in retained earnings demiş. Retained earnings aslında neydi?
Dağıtılmayan karlardı hocam.
Bu dağıtılmayan karların diğer bir ismi de geçmiş yıl karları oluyor arkadaşlar. Yani her sene karımızın dağıtılmayan kısmını sermaye olarak retained earnings'e eklediğimizi söylemiştim. Geçmiş yıl karlarındaki artış bu sene bizim net income'ımızın ne kadarlık kısmını dağıtmayıp sermaye eklediğimizi ifade ediyor. Aslında bu yılın retained earnings'i demek. Şöyle R/E diye yazdım retained earnings'i. Ve hemen altında da tax rate demiş 30 dolar. Şunu da bilelim. Bir firmanın gelir tablosunda vergi hesaplanırken kullandığımız verginin ismi kurumlar vergisi dediğimiz corporate tax olacak. Bunu hatırlatmamın sebebi şu. Bazen sorularda hem kurumlar vergisini görürsünüz hem de normal kişilerin ödediği gelir vergisi oranı yani income tax'i görürsünüz. Income tax'in bizim gelir tablosunda yeri yok. Çünkü burası bir firma ve firmanın ödediği vergiler de hangi vergi oranının üzerinden hesaplanıyor Metin Hocam?
Corporate tax hocam.
Yani kurumlar vergisi. Şimdi bu bilgileri vermiş. Bakalım bizden ne istiyor? İlk şıkta net income'ı nedir diyor bu firmanın 2020 yılında. Aslında net income'ı bir gelir tablosu üzerinden bulabilirdim. Fakat yeterli data yok Metin Hocam. Çünkü henüz net sales verilmemiş. Cost of goods sold var. Diğer giderlerden bahsedilmemiş. Sadece depreciation var. Interest var ama belki başka giderleri de vardı. Dolayısıyla özellikle de net sales olmadığı için net income'a ulaşmam buradan mümkün değil. Fakat soruda şu iki data verilmiş bize. Dağıtılan kar miktarı 100 dolar ve dağıtılmayan kar miktarı, yani bu senenin retained earnings'i.
Bakın, ben size ne demiştim? Zaten net income dediğimiz bir kısmı hissedarlara dağıtılan dividend, kar payı ya da temettü olarak ifade ediyorduk. Kalan kısmı da dağıtılmayan karlar olarak ifade edilip sermayeye ekleniyordu.
Yani hocam, dağıtılan kar ve dağıtılmayan karı toplarsak zaten karın bütününe ulaşırız.
O zaman bizim sorumuz için net income, dividends ne kadar? 100 artı retained earnings'imiz bu yıl ne kadar?
260.
Topladığımızda Metin Hocam, 360 dolarlık net income'ımız var diyebilirim. Yani şunun net income olduğunu belirtelim. 360 doların belki birazdan işimize de yarar. Diğer şıkları şu gelir tablosu üzerinden çözeceğim için gelir tablomdaki şu örnek rakamları bir silelim. Onun üzerinden devam edelim. Evet, gelir tablomuzun rakamlarını çıkardık. Şu şablonu kullanıp bu soruyu çözmeye devam ediyoruz. B şıkkında dikkat ederseniz ödenen vergi miktarını sormuş. Ödenen vergi miktarı taxable income üzerinden hesaplanan bir giderimizdi. Şu an benim elimde net income var ama taxable income yok Metin Hocam. İsterseniz şuraya yazalım net income'ı ve bu noktadan yola çıkarak hem ne kadar vergi ödemişim hem de vergi öncesi karımız, yani taxable income'ımızı bulalım. Net income'ımız 360 dolardı. Şuraya yazdık. Şimdi şöyle düşünelim Metin Hocam. Benim vergi öncesi karım dediğim taxable income'ın üzerinden %30 vergi oranını uygulayıp vergi ödeyeceğim. Doğru mu?
Evet hocam.
Eğer taxable income'ımızı bilmiyorsam ona şöyle x diyelim.
Tamam hocam.
Ve bu x'in %30'unu vergi olarak devlete ödeyeceğim. Çünkü tax rate %30. %30 vergi demek arkadaşlar. Bu x rakamını %30'la çarpıyoruz. Yani %30'la çarpmak demek şöyle 0.30'la çarpmak demekti. Ve işte yukarıdaki x'ten, yani taxable income'dan taxable income'ın %30'unu çıkardığım zaman elimde ne kalıyormuş Metin Hocam?
360 kalıyormuş.
O zaman şurayı basit bir denkleme dökelim. Yani x'ten x'in %30'unu vergi olarak ödediğim için çıkarıyorum. X'in %30'unu az önce söyledim size. X'in 0.30'la çarpmak demekti. Ve elimde ne kalıyor?
360 kalıyor hocam.
Denklem basit. Bir tane x'ten 0.30 x'i çıkarıyorum. Elimde 0.70x kalıyor. O da 360 dolarmış. Buradan x'i buluyoruz. 514 dolar çıktı arkadaşlar. Yani aslında şurası 514 dolar. Çünkü X dediğimiz şey taxable income'dı. Bu arada aslında C'nin cevabını bulmuş oldum B'yi çözerken. Çünkü C şıkkında taxable income ne kadardır diyordu. Yani vergilendirilecek gelirimizin ne olduğunu soruyordu. 514 dolar diyorduk. B şıkkına vereceğimiz cevapsa ödenen vergiydi. Şurada X'in taxable income olduğunu söylemiştim zaten. %30'u kadarı vergiye gidiyordu. Demek ki B şıkkında vereceğimiz cevap ödenen vergi. Şuraya şöyle ok çıkarayım arkadaşlar. 514 dolarlık vergilendirilecek gelirin %30'unu ifade eden 154 dolar olacak. Aslında bu sorunun, yani B şıkkının cevabı 154, C şıkkının cevabı 514 olacak. İsterseniz gelir tablosunda da yerine koyalım Metin Hocam.
Evet, 154 dolar vergi ödedik 514 dolardan ve 360 dolar bize net kar kaldı.
Evet, şu 154 dolarlık vergiyi çıkaracağım için gelir tablosunda şöyle parantez içerisinde gösteriyoruz. Bunu da unutmayalım. Gelir tablosu formatında çıkarılacak şeyler parantez içerisinde gösterilir demiştim. B ve C'yi bulduk. Şimdi gelelim D'de bizden ne istiyor? D'de de EBIT nedir diyor. Yine gelir tablosu formatından yararlanarak gidelim. EBIT dediğimiz Earning Before Interest and Tax'ti. Yani kazançlarımızdan faiz ve vergi henüz çıkmamışken elde edilen gelirimizdi. Şöyle basit düşünebilirsiniz. EBIT'ten interest expense'i çıkınca neyi buluyorduk? Taxable income'ı buluyorduk. Vergilendirilecek geliri. Ondan sonra vergiyi çıkıp net income'a ulaşıyorduk. Vergilendirilebilir gelirimiz 514. Faiz giderimiz soruda bize verilmişti. 300 dolarlık bir faiz giderimiz varsa bakın şurada 300 doları çıkacağız. Yani bu şu anlama geliyor. EBIT'ten 300 doları çık ve 514 dolarlık taxable income'a ulaş. Bu durumda EBIT'imiz ne olur Metin Hocam?
814 dolar olur hocam.
Yani şurayı soruyor bize. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi 814 dolar olacak ki 814 dolardan 300 dolarlık interest expense'i çıkalım ve 514 dolarlık taxable income'ı bulalım. Yani gelir tablosu ile ilgili sorular geldiği zaman mutlaka bu şablonu biliyor olmamız lazım ki aşama aşama sorulan şeyleri bulabilelim. EBIT'e geldik, 814 dolar yazdık D şıkkında. Şimdi gelir tablosunun içinde bulunmayan ama gelir tablosuyla alakalı bir kavram olduğunu söylediğim Operating Cash Flow'u bize soruyor. Operating Cash Flow'u da size söylemiştim. Firmanın olağan faaliyetlerinden elinde kalan karı ifade ediyordu ve bunu bulurken firmanın EBIT'ine depreciation'ı ekleyip tax'i çıkardığımızı söylemiştim. Doğrudan zaten formülü uygularsak Metin Hocam, EBIT'imiz neydi?
814 dolardı hocam.
814 dolara depreciation miktarımızı ekleyelim. Varsa tabii depreciation'ımız varmış, 225 dolar ekledik.
Son olarak ödenen vergileri çıkar diyor formül.
Yani B şıkkında bulduğumuz 154'ü çıkarırız hocam.
154'ü de çıkaralım. Ve operating cash flow'umuzu şöyle OCF diye kısaca gösterilen rakamı bulalım. 885 dolar yapıyor arkadaşlar. E şıkkını da bulmuş olduk. Son olarak sales miktarı kaldı. Şimdi sales'ı da bulurken yine income statement'ın içerisinde bulunan bir kavram olduğu için income statement şablonundan yararlanarak sales miktarını bulabiliriz. Şu an EBIT'e kadar rakamları biliyorum, 814 dolar. Bakın, cost of goods sold zaten soruda 4200 dolar verilmişti. Şuraya 4200 dolar yazalım. Bu çıkarılacak. Net sales'tan cost of goods sold'u çıkaracağız. Varsa diğer expense'leri de çıkaracağız. Ki buradaki diğer expense'lerden soruda verilen sadece depreciation var. 225 doları da çıkaracağız. Ve EBIT'i bulacağız. Bunlar bu soruda verilmemiş, demek ki yok arkadaşlar. Net sales ne olmalı ki? Ondan 4200 çıkaralım. Bir 225 daha çıkaralım. Ve hangi rakama ulaşalım Metin Hocam?
EBIT rakamına, yani 814'e hocam.
Bunu da bulurken tabi ters işlem yapacağız. 814'e 225'i ekleyelim. Bir de 4200'ü ekleyelim ve net sales'a ulaşalım. Net sales'ımız dediğim gibi 814'e 225 dolar ve cost of goods sold 4200 doları ekleyerek buluyoruz. Geri gittik arkadaşlar, öyle düşünebilirsiniz net sales'ı bulmak için. Ve net sales toplamımız 5239 dolar oluyor. Böylece F şıkkında tamamlamış oluyoruz. Evet, bu derste finansal tabloları anlamak ve analiz etmek için mutlaka bilmemiz gereken gelir tablosunu ele aldık. Onunla ilgili bazı kavramların da ne olduğunu öğrendik. Diğer bölümlerde finansal tablolardan balance sheet yani bilanço ve cash flow statement dediğimiz nakit akış tablosuna da bakacağız.